Ben geleceğim, gidecekler ama.
Aleyküm. Kimsesi yok mu? Kaç yaşlarındaydı? Hiçbir şey belli değil.
Geçen o kendini asan muhabbetine beş. Ben anlamadım. Ben biliyorum ya.
Sen ne kalsın çocuk?
Eleman arıyor. Ne diyeyim ona? Savcı bakmadan gelme diyeyim.
Gelme. Ben aradım onu, mesaj da attım gelme diye. Bak istersen bak, gelir biner taksiye gelir.
Bitti burada işimiz, haydi.
Biner taksiye gelir o.
Tamam, gelirse veririm ona.
Yok söyle gelmesin.